Selam millet, tekrar hoş geldiniz. Design Cocktails olarak tekrar karşınızdayız. Osman da hoş geldi. Nasılsın?
Hoş buldum. Süper değilim bugün biliyorsun. <laughs>
Evet, ben biliyorum. Ee, ufak bir nazar mı diyebiliriz hocam, bilmiyorum. Gözler üzerimizdeydi bu hafta. Onların da bir <laughs> onların da bir nazarı değmiş olabilir. Ee, çok uzatmadan hemen ne yapacağımızı anlatıp mevzuya girelim. Biz iki video önce galiba bir söz vermiştik. Demiştik ki seninle konuşurken, e, hatta o videoyu da bırakalım. Türkiye'de spor markalamasını konuşuyorduk. Dedik ki niye e, Türkiye'de güzel, kaliteli işler yok? Mesela dedim biz Süper Lig'i gel yapalım falan dedik. Onları zaten izleyenler biliyor. Ve biz de bu on beş yirmi günde hızlıca Osman'la oturup ne yapabiliriz diye bakıp bir Süper Lig brandingi çalıştık. Bugün de çok kısaca ona değineceğiz diyelim ve konuya giriş yapalım.
Evet, yani sözümüzü tutmuş olmanın verdiği haklı gururla şu anda buradayız. Hastalık falan dinlemedik.
Aynen öyle. Osman vallahi beş ilaçla falan geldi buraya. Ben bunu konuşacağım diyor. Bu kadar yaptık. <laughs> Bunu konuşmamız lazım. Zaten bizi takip edenler hem sosyal medyadan hem Twitter'dan ya da bizi takip etmelerine gerek yok. X bir sporla ilgili bir sayfayı takip eden biri varsa Twitter'da belki görmüştür bizim brandingi. Çünkü e, beklediğimiz gibi de aslında. Sürpriz de olmadı bana şahsen. E, bir ses getirdi. Hani birkaç tane böyle farklı farklı insanlar, farklı farklı spor kuruluşları vesaire bunu paylaştı. İşte böyle bir şeye ihtiyacımız var, niye olmuyor, bunu yapmak lazım vesaire gibi. O da bizi mutlu etti tabii. Behance'de de güzel bir e, yorum ve like aldık diyelim. Bu videoyu çektiğimizde hala e, beklediğimiz bazı şeyler var. Belki video yayınlandığında onlar <laughs> olmuş olur. O zaman da tekrar belirtiriz diyelim. Hocam e, nasıl bir e, kurgu yaptık? Nasıl başladık bu işe? Biraz böyle ufak ufak bir on beş yirmi dakika anlatalım, sonra veda edelim.
Ya tabii ki çok göz önünde bir alan olduğu için beklediğimiz etkiyi yarattı. Yani zaten herkesin farkında olduğu bir açık vardı. Ülkedeki futbol sevdası meçhul ama brandingi yoktu. Yani biz sanki T F F ile anlaşmışız, bütçelerimizi almışız gibi bir branding hazırlamaya çalıştık. Nasıl başladık? Önce logoyla başladık. Yani bizim sürecimiz öyle ilerledi. Belki herkesin prosesi farklıdır ama bizim mantığımız öyle ilerledi. Ee, ya şö- şöyle düşündük aslında, e, Türkiye'nin Süper Lig'in öne çıkabilecek unsurları nelerdir diye sorduk kendi kendimize. E, muhteşem futbol kalitemiz vesaire gibi e, konularımız pek olmadığı için e, biz burada taraftar, yani tutkulu taraftarıyla meşhur bir lig, e, taraftarı ve tarihi üzerinde durmayı tercih ettik. İşte taraftarı burada baz aldığımızda işte tüm taraftar gruplarını kullandığı, işte hepsini sembolize edebilecek e, bir şey bulmak gerekiyordu. Bunlar neler olabilir? İşte meşale olabilir. Mesela meşale olabilirdi. E, atkı olabilir gibi. Hani bir hiçbir takımı sembolize etmeyen ama bütün takımları da kapsayan bir şey olması lazım. Biz burada bayrağı tercih ettik.
E, tüm taraftarların kullandığı bir e, kutlama e, ar- argümanı olarak ta- burada şey tercih ettik. Bayrağı tercih ettik. E, ikinci olarak da tarihi vurgulaması için de T F F'nin ilk logosunun dış hatlarını kullanmayı tercih ettik. Yani çok böyle göze sokmadan sadece logoyu e, derinlemesine inceleyenlerin anlayabileceği e, bir şey olsun istedik orada.
Aynen. Bay, aslında bayrak dalgalanması, çünkü Osman'ın dediği gibi hani şeyde bir tabir vardır ya, işte bu bayrak adam, bu işte, işte simge adam gibi bir tabir vardır Türk, yani Türkçe'de. Biz de aslında o Osman'ın tamamen harf harfine dediği gibi coşkuyu birazcık daha tarihle de e, bir Türkiye'nin spora verdiği e, tarihi tarihle de, çünkü niye bunu diyorum? seksen ikide de ya da yetmiş beşte de neyse işte eski tarihte de T F F'nin o meşhur logosu, yıldız logosu falan var ve aslında hem geleneksel hem de modernizeyi birlikte yaratmak istedik ve aslında o tutkuyu ya aslında dediğin gibi bir de kimliksiz tutku orada yani. Bir aslan figürü yok, işte ne bileyim tırnak içinde Galatasaray isim gelecek bir işte kartal falan yok. Bir bayrak var ve herkesin gönül verdiği takımın bayrağı aslında orada ve onların hepsi aynı ligde oynuyor.
Ya evet, burada mesela bazı yorumları ben inceledim tabii ki, yani olumlu olumsuz yorumların hepsine bakmak lazım. Olumsuz diyebileceğimiz yorumları genellikle yani bir iki tanesini gördüm. E, logo ile alakalıydı. Ya bu çok şey, e, çok büyük markaların da logoları yenilendiğinde genelde logo eleştirilir. Hani kurumsalın atıyorum antetli kağıdını kimse eleştirmez oturup da. Ama logo çok göz önünde ve o değişim e, dikkat çekiyor. Kiminin beklentisi yırtıcı bir hayvan olsun. İşte kiminin beklentisi ne bileyim çok daha sade olsun vesaire gibi. Ee, burada ben yumuşak bir geçiş doğru olan olarak görüyorum. Yani şu anki e, Süper Lig logosunda da böyle bir şey var. Arma gibi bir şey var. Hani oradan bu tarafa doğru böyle, yani biz bunu biraz şöyle hayal ettiğimiz için bunlar yaşanıyor. Gerçekten federasyon bize gelse ve bu brief'i verseydi ne yapardık e, gibi yaptık biz bunu. Hani yoksa dediğin gibi e, parçalardık bir tane aslan illüstrasyonu, babamızın oğluna satardık ama gerçekte yapılabilir mi? Yapılamayacak bir şey olurdu o zaman.
Ki zaten Osman'la sohbetlerimizde şimdi biz birlikte oturduk bu işe ve bütün bütün adımları birlikte e, yürüttük. Bütün fikirleri işte toplantıları yaptık, ne yapabiliriz, bak böyle oldu, şöyle oldu gibi. Orada her zaman bizim her toplantının başlığı yapılabilir. Yarın T F F'ye sunacakmışız gibi bir şey, hızlıca bir şey üretelim ve sanki bir ortada bir infial var, kriz var, bize geldiler. Hemen bir en azından en en doğru dokunuşları yaparak en kullanılabilir halde bir sunum yapalım. Yoksa ne fikirler vardı ama gerçekleşmediği sürece fikir olarak kalırdı ve bu aslında bir de hocam şöyle bir şey var aslında, bizim yaptığımız şey çok riskli de bir şey. Çünkü Ee, örnek veriyorum, biz seninle oturup bir, e, bir işte biyoloji firmasının brandingini yapsak ve bunu yayınlasak buna gelen tepkiler, yorumlar daha kısıtlı olabilirdi. Çünkü ilgi alanıyla alakalı, bilgiyle alakalı bir şey. Bir de bir şeyi öğrenmek ya da bilgi yorum yapabilmek için az da olsa bilgi sahibi olman lazım ben matematik olarak. E şimdi hocam futbol dediğin, yani Türkiye'de futbolu bilmeyen bir ben varım <laughs> herhalde. Çünkü kime konuşsam hocam futbol öyle değil, böyle.
Bir de Fatih, Fatih Terim vardı.
Bir de Fatih Terim var. Kesinlikle işte sürekli gaz veriyor falan derler Fatih hocama. Ama yani yoldan geçtiğin, taksiye bindiğin, gittiğin bir e, gofret aldın diyeyim. <laughs> Başka bir şey aldın diyecektim de şimdi YouTube'dayız. Gofret aldığın adamla bakkalla konuşurken futbol hakkında yorum alabiliyorsun. Ve ona bak abi biz böyle bir şey yaptık dediğim zaman e, bak, yorum yapabiliyor. Ya bizim yaptığımız şey riskli aslında. Ve biz bu riski aldık çünkü ve çok kısa bir zaman içinde aldık. Çok da mutluyum. Seninle bu işi yapmak da çok güzel bir keyifti benim için. Ee, bu iş beğenildi. Yani güzel yorumlar aldık. Hatta çok farklı kurumlardan da bize ulaşanlar, sohbet edenler oldu. Bu mutlu etti bizi. Günün sonunda şöyle bir şey oldu. Herkesin yorum yapabileceği ve çoğunlukla iyi yorumun geldiği bir iş ortaya çıkartmış olduk. Dediğin gibi kötü ya da daha olumsuz yorumlar da oldu. Onlar da zaten bahsettiğin gibi bir iki tane böyle e, belki doğru. Yani belki biz vaktimiz olsa da daha çok fokus olsak ona o yorumun gelmeyeceği şekilde bir işte çıkarabilirdik. Ama özetle böyle oldu. Tabii logomuz hazır, renk dünyamız hazır. Hocam güzel bir branding. Ekrana da gelecek zaten. Yani biz mümkün olduğunca sadeliği ve modernliği tercih ettik burada.
Zaten yola çıkma ilk amacımız hani Süper Lig'i modernize etmek. Yani gerçi Süper Lig bir şey değil şu anda. Hani Süper Lig yenilemek gibi bir şey de olmadı bu. Çünkü çok eksik.
Yok.
E, yani yoktu bir şey yani ortada bir şey yoktu. Baz alabileceğimiz pek bir şey yoktu. Biz tabii ki e, büyük ligleri falan baz aldık orada. Orada da mesela çok yaşadığımız sorunu sen biliyorsun. İşte e, renk dünyası Premier Lig'e benzemesin, işte logosu La Lig'e benzemesin, bir, bir şeylere öykünüyormuş e, atmosfer olmadan ki böyle bir yorum almamak da beni mesela mutlu etti. Hiç kimse işte Premier Lig'den çakmışsınız bunu demedi. Benim e, ilk çıkarken şeyim buydu. Çünkü çok güzel bir örnek var önümüzde.
Evet. Ve psikolojik olarak da hani hani yayın kalitesi, oyuncu kalitesi vesaire, bak eminim sana şöyle bir şey söyleyeyim. Brandingi çok kötü bile olsa o kadar güzel bir organizasyon ki otomatikman brandingi de yukarı kaldırıyor zihinlerde. Ha bunlar yapıyorsa iyidir imajı oluyor.
Mesela bu, sene, bu seneki scoreboard'u, onu da ekrana getirelim. Ben beğenmedim yani. Hiç hiç beğenmedim. Ee, gerçi başka yayın platformlarında değiştirmişler. Örneğin LinkedIn'da gördüm yapan tasarımcıların, hani atıyorum işte T R T'de yayınlanırken farklı bir band, bantla yayınlanmış. Ee, daha güzelleri var ama kurumsal işte official olan, olanı çok kötü. Yani ben hiç beğenmedim. Ama e, Biraz önce dediğimiz gibi yani değişim gerçekten zor bir şey. Yani o oradaki aşina olduğumuz o muhteşem Premier Lig şeyi gitti ve başka bir şey geldi. Yani bana göre kötü. E, ama belki alışma sürecinde normalleşecek bizim için. E, burada da tabii yaratıcı beyinler devreye giriyor. Bizden yani buradaki yani Süper Lig örneğinde yaratıcı beyin konumuna biz geçtik. Böyle bir değişim ortaya koyduk. Premier Lig'de de başka birileri bunu yaptılar. E bakalım alışabilecek miyiz yoksa gelecek sene e, geriye dönüş mü yapacaklar ki bence geriye dönecekler. E, o flag tasarımları falan daha güzeldi. Bu seneki çok hoşuma gitmedi. Ama yine bir önceki süper şey programında e, brandingle alakalı konuştuğumuz yayında e, kulüplerin de yukarı çekilmesi örneğini aslında biz burada mesela afişlerle de göstermek istedik. Yani Fenerbahçe Galatasaray derbisinde Süper Lig afişi nasıl olmalı ki Fenerbahçe bunun karşısında ezilip sosyal medyasında daha iyi bir şey ortaya çıkarmak zorunda kalmalıyı göstermeye çalıştık ki orada da takdir topladı. Ya bu beni şundan dolayı mutlu ediyor. Gerçekten geniş bir kitle bahsettiğin gibi. Hani futbol kitlesi çok geniş. Bir kuaför logosu değil yani beş kişi baksın da bir yorum yapsın. Herkesin bir fikri var. Çünkü her, biraz önce işte bir maç vardı. Oturdum maçı izledim. Her köşesini inceledik. Yani logosu bilmem nesi. Çok yani <laughs> evet yani çok çok göz önünde bir e, kurumsal olduğu için riskli bir alan.
Geliyor bir yerler. Fenerbahçe maçta.
E, güzel sıyrıldık bundan. Bakalım bir sonraki iddialaşmamız nasıl olacak?
Evet, mesela şimdi biz bunları konuşurken zaman zaman öne de Behance'deki sunum da geliyor. Belki farklı örnekler de geliyor buraya koyduğumuz. Ee, şu anda da yani de- detaylı incelemek isteyenler için de linki biz bırakacağız aşağı. Oradan da bakabilirsiniz. Ama özet olarak e, aslında benim fikrim yani ilk baştaki o hani hem web dünyasında hem de genel brandingde hani Osman dediğim şey bir sohbet dili ve yakınlık, yani bir samimiyet olmalı diye düşünüyordum böyle. E, birazcık daha arkadaş canlısı bir e, voice'umuz olmalı, arkadaş canlısı bir karakterimiz olmalı diye de düşünüyorduk ki onu çok güzel yansıttık bence. Ve çok da güzel yorumlar geldi. Mesela webde de app'te de e, branding'e mümkün olduğunca bağlı kaldık ve onun ışığında güzel bir web dünyası yarattık vesaire. Yani bence başından sonuna kadar her şeyiyle güzel bir iş oldu. Biz bunu şahsen işte Osman'la beraber sosyal medyalarımızda paylaşırken keyif aldık. Eminim ki bunu başkası yapsaydı ben yine beğenirdim. Çünkü güzel işi beğenmek lazım. Bir de şey var çünkü biliyorsun. Hani kendin yapınca ayrı bir beğenirsin de başkası yapınca bir kusur bulursun ya. Olur, yani insanoğlunda olur bu. Ben dışarıda da görsem bunu beğenirdim. Hatta derim ulan keşke ben yapsaydım çok güzel olmuş derdim. Onu biz yaptık hocam.
Ben de onu diyecektim. Yani ki, kesinlikle şunu derdim ben, lan bu kadar bu işin içerisindeyiz. Şunu oturup niye yapmadım da başkası yapmış diye kıskanırdım muhtemelen. O yüzden biz yaptığımız için mutlu oldum.
Ben de hatta şeyleri falan gördük. Yani mesela biz sosyal medyalardan tweet attık. İşte oradan onu alıntılayıp işte, işte T F F Bırakın artık şu vizyonsuzluğu. Bak insanlar ne güzel şeyler yapıyor işte. Başkası yazmış işte artık şu işte şişman kravatlılardan sıkıldık. Vizyoner insanlar gelsin falan. Biz de tabii böyle şeylere gelsin yani gelirse hocam değerlendiririz, bilmiyorum. Bir T F F'den bir mail gelirse.
Tabii ben çok yüksek. Demedim şimdi yarın öbür gün belli olmaz. T F F'den bir telefon gelir. Gelin yapın şunu diye. E sonra bir tweet yüzünden bu iş bozulsun istemem yani. O yüzden olur bir gün gerçek olur, neden olmasın falan gibi yaklaşıyorum olaya.
Onlar da haklı canım falan. <laughs> Onların da vakti yok. Atölye var İstanbul'da, bilen vardır. Ee, Bomontiada'nın içinde. Oranın bir onuncu yıl partisi vardı. Oraya gittik. Ee, orada mesela sohbet ediyordum böyle en azından daha önce gördüğüm bildiğim insanlarla ki bu işi görenler vardı. Mesela çok abi güzel iş ya, çok güzel olmuş, çok beğendik vallahi falan yorumları geldi. Hoşuma gitti yani ve dediğin çok doğru. Hiçbir zaman hiç kimseden ki ya insanlar bunu düşünüyor olabilir. Bu şey değil. Sonuçta ortada çok güzel ve doğru bir örnek var. Nedir? Premier Lig. Hani hiç kimse de gelip de demedi ama ya Premier Lig'e de baktınız değil mi? Ha, biraz benzettim falan gibi bir yorum yapmadı. Düşünebilir ki ya öyle hocam, öyle bütün materyalleri öyle bir almışlar ki zaten Premier Lig. Hani mesela ben şey gibi oldu, hani biz kestirmeden gidelim dedik, yol uzadı yani birçok noktada, anladın mı? Çünkü bir yerden kaçıyorsun, benzememek için, ayrışmak için farklı bir fikir getiriyorsun. Bir bakıyorsun aynısı ya da bir benzeri yine başka bir ekranda karşına çıkıyor ya da başka bir branding dokunuşunda karşına çıkıyor. Ki zaten bütün renkleri almışlar vesaire. Biz de mümkün olduğunca ülkemize e, uygun olacak. Yani ülkemize uygun olacak derken mesela niye uygun? Yani böyle bir renk var mı bilmiyorum ülkemizde. Mesela hangi renk uygun değil bilmiyorum ama yani mümkün olduğunca daha doğru bir konumlandırma yapmaya çalıştık.
Ya şöyle şöyle düşünmüştük mesela geçen şeyde renkleri konuşurken konuştuğumuz gibi hani bazı yeşil vardır ki Türkiye'de cami yeşilidir mesela yani. Biz yeşil kullandık ama e, o yeşili kullanmadık. Sahayı bize hissettirecek, işte futbolu hissettirecek bir yeşil kullanmak. Ha mesela renklerden bahsedebiliriz. Bizim dünyamız e, ağırlıklı olarak e, yeşil üzerine kurgulandı. Yani tabii ki işte kırmızı, e, pem, pembe, siyah falan da kullandık ama böyle bir hakim bir yeşilimiz var orada.
Pembe.
Burada çıkış noktamızı da paylaşalım. Yani ne düşündüğümüzü. Ya şimdi öncelikle kırmızıyı tabii ki kullanmak mecburiyetindeyiz. Hem güzel bir renk hem de Türkiye'den dolayı kırmızı ama bu bir milli takım.
Tam ama o bizim gördüğümüz kırmızı kırmızı gibi değildi. Yani bizim renk ailemizin kırmızısını biz tercih ettik. Ki çok uyumlu renklerle ilerledik. Hani o kırmızı evet ama böyle hani işte kanımı kessen kırmızı akar, futbol için ölürüm kırmızısı değil yani.
Or- orada kırmızı işte Türk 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 kırmızısına bir e, göz kırpmaydı ama onunla alakası olmayan bir kırmızıydı. Ama ağırlığımızı biz yeşile verdik. Yani burada e, ilk hassasiyetimiz şu oldu. Yani kırmızı üzerinden çok fazla gidip de bunu bir e, milli takım işte atmosferinde yansıtmak istemedik. Burası bir lig.
E, içerisinde çoklu ulusların işte top oynadığı, ne bileyim işte Avrupa'ya takımları gönderdiğimiz vesaire bir platform. E, buranın bir ayrışması, işte farklı durması gerekiyor e, bizce. E, yani nasıl diyeyim, işte Premier, Premier Lig'in renklerinin e, İngiltere bayrağı olması nasıl uygun değilse biz de kırmızı renginden bu kadar fazla üzerine gitmek istemedik. E, yeşili burada tercih ettik. E, futbol yeşil bir zemin üzerinde oynanıyor. E, niye diğerleri bu kadar bu kadar fazla yeşilin üzerine gitmemişler mesela bilmiyorum. Bir açıktı, biz yakaladık orada.
Ve bizde de çok yeşil zemin yok yani, ona rağmen <laughs> futbol yeşil zemin üzerinde oynanıyor. Biz genelde böyle kahverengiye yakın renklere e, mecbur kalıyoruz. Ama ona rağmen en azından orada da bir güzelleme yapmaya çalıştık ya.
Ya evet, kesinlikle. Yani bu, bu eğer bir gün olur da gerçekleşirse biz tarafından veya başka biri tarafından kesinlikle Türk futbolunda yapılmış en iyi e, armağan olacaktır. Yani çok çok fazla e, insanın da gerçekten bu konuda isyanda olduğunu görmek de beni mutlu etti. Hani görsel bir alanda bu kadar hassasiyetin olması, yani ne olacak kardeşim, ne, ne yazarsa yazsın e, atmosferi yok insanlarda. O köşedeki scoreboard, e, takımların logoların yerleşim vesaire insanları ilgilendiriyor demek ki. Bu güzel bir şey.
E şimdi ben sana şöyle bir şey söyleyeceğim. Şu an maçlar oynanıyor, dönüyor. Hani hiçbir kimlik yok, hiçbir aidiyet duygusu yok. Sanki bugün mor scoreboard var ama yarın ben sana iki bin daha fazla vereyim de orayı benim işte Mert Kebap logosu gelsin, onu yapalım. Sanki olacakmış gibi bir his var yani, bu olmaz da o kadar kimliksiz bir durumdayız.
Sen yine çok emin, çok emin konuşma da. <laughs>
Yani ben bir şey yapayım video sonrası bir <laughs> T B F etkileriyle. Ya hocam şu var ama ben şunu istiyorum. Mesela gittik Berlin'deyiz, gittik e, Stockholm'deyiz, geziyoruz ya, öyle bir renk, öyle bir atmosfer görelim ki sağda solda yürürken, gezerken. Ama bu Süper Lig ya, bu bizim ligimiz diyelim. Mesela şu an Premier Ligi bir renginden, bir logosundan, bir maç atmosferinden anlayabiliyorsun. Görüntü yönetmeninden anlayabiliyorsun. Yani mesela Türkiye Ligi'nin herhangi bir karakteri yok. Mesela ne bileyim bir şey olsa, bir karar alınsa e, kimse aramaz yani Türkiye Ligi'ni. Millet ligi izlemiyor ki, tuttuğu takımı izliyor. Yani tuttuğu takım maç oynamasın, çok az insan maç izler. Ama işte böyle olmamalı. Yani sen orada öyle bir organizasyon yapmalısın ki bunun scoreboard'undan e, forma tasarımına, formadaki formadan arkadaki tipografiye, tipografiden e, oyuncu değişiklik animasyonlarına falan kadar orayı bir hani görsel dünyası zenginleştirmen lazım. Ben şahsen Galatasaray maçı olmasa çok az izliyorum. Ama ben futbolu seven biriyim yani oturup izlemek isterim.
Aslında bu brandingler falan biraz buna da e, çare ve buna da organizasyonu da ayağa kaldıran bir şey. Ve biz bunların hepsini düşünerek mesela maç posterleri yaptık. Hocam ben o maç posterini görsem metro derim ki ulan hangi film geliyor anasını satayım. Yani öyle bir dünya yarattık yani. Çok güzel oldu.
Ya kesinlikle ve şöyle de bir sıkıntı var. Ben işte iş yoğunluğundan vesaire çoğu maçı takip edemiyorum. Bir aplikasyonumuz yok, bir web sitemiz yok. Google'dan Google'a yazıyorum yani Beşiktaş yazıyorum. Google bana işte sıradaki maçı söylüyor. Bana ben niye e, kendi Süper Ligimizin uygulamasını indirip de e, buradan takip edemiyorum ya da o günkü maçın skorunu göremiyorum. E, bil yani bu kadar ve bu kadar dillenmiş bir şey olmasına rağmen.
Çok doğru.
Hani insanın ilk aklına gelen şey aplikasyon yapmak şu anda.
Abi buraya ya ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Büyük bir gelir kapısı da aslında. Ya yap abi içeri bir e, sanal lig yap. İnsanlar Türkiye Ligi'ne ait oyunlar oynasın. Kadrolar kursun. Ben seninle paylaşayım. Osman bak seni nasıl yendim ama sen nasıl Abubakar'ı koyarsın diyeyim falan. Ya bir insanlar arasında bir iletişim de olsun. Bu lig biraz daha arkadaş canlısı olsun. Sevimli olsun. Biz artık böyle yaşlı te- televizyon başında böyle somurtan futbol yorumcuları falan değil abi. Bu iş artık daha enerjik, daha genç, daha paylaşımcı bir iş olmalı. Yani bunun anahtarı da brandingten ve kafalardan geçiyor. Bu kafaları da düzeltirsek burası emin ol iki kat üç kat büyür. Ha tabii bu isteniyor mu onu bilmiyorum. Belki de istenmiyor.
İşte o işin o kısmını biz hiç bilmediğimiz için e, burada bir ütopyada yaşıyor olabiliriz. Keşke şöyle olsa böyle olsa diye. Ama bilmiyorum.
Vallahi şimdi hocam bu on beş gün yirmi günde bu challenge'ı tamamladık. Tik sesi geldi böyle. Tın <laughs> sesi geldi. Şimdi arkadaşlarımız da bunu bakacak. Zaten belki bizi takip edenlerin çoğu baktığını biliyorum. Yani sohbet edenler de olmuştu bizle bununla alakalı. Görmeyenler varsa da aşağıda linki bırakıyorum. Oraya bakalım, gidelim, inceleyelim. Onun dışında da vallahi elimize sağlık diyorum. Ee, dediğin çok doğru. Mesela işten çıktın hocam ya da bir... Ya hocam genelde böyle düğünler, böyle derbilere denk gelir ya. Hani düğüne gitmek zorunda kalırsın ama derbi de vardır o gün. Dersin ulan.
Telefondan şöyle izlersin kenarda.
Aynen bakarsın ya da işte maç kolye girersin. Ama niye? Yani maç kolye yine girin tabii. Şimdi insanların şeyini bozmayalım da ya da X, X yere girersin diyeyim hadi. X yere girersin. Oraya girmek yerine gel abi T F F nokta org ya da Turkcell Süper Lig nokta org ki biz yaptık ekranlarını. Gel maçın akışına bak. Maçın skoruna bak. Ne olmuş? Kim kırmızı kart görmüş? Kim atılmış? Gel maçın e, istatistiklerine bak. Kim önde kim değil. Ya gel belki like'la bildirim gelsin, bir şeyler bir şeyler. Bu çok zor değil. Neler neler yapılıyor. Bu da yapılmalı. Ve bu insanların deneyimini de artı şekilde yükseltecek. Biz de ekranlara verdik. Güzel iş yaptık. Vallahi hocam güzel oldu.
Ya ben bir de şeyi söylemek istiyorum. Mesela yorum yapan biri şeyi sormuş. E, bunun maliyeti nedir ki böyle bir şey yapmıyorlar diye sormuş. Maliyetini şöyle söyleyeyim. Biz on beş günde iki kişi bunu yaptık. Hani Üç kişi bir ay çalışırsa <laughs> yetenekli, yaratıcı insanlar bir araya gelip bunları yapabilirler. Hani bizim burada e, bütçe olarak, işte finans olarak bir şeyler talep etmemizin sebebi bu işin çok zor olması değil. Bizim için yapılabilir, sizin için zor olması. Hani bunu satın alanlar bunu yapamadığı ve biz yapabildiğimiz için biz bundan para kazanıyoruz. Yani bunu e, altı ay süren bir branding çalışması yapmayacağım ben eğer Süper Lig gelirse. Bir, bir iş üzerinde altı ay çalışamam böyle zaten. Ama e, gerçekten yetenekli, gerçekten kaliteli, gerçekten yaratıcı insanlar bir araya gelecekler. Paketleyecekler bu işi. Güzel, güzelce yapılacak.
Şey de önemli. Mesela biz burada seninle ikimiz oturduk masaya. İki tane bir uyumlu çalışan insan olarak akıttık ama şimdi geldiler diyelim T F F ya da X, X kurum. Ne kadar müdahale olacaklar, ne kadar biz bunu istiyoruz, bunu böyle yapın diyecekler. Bunlar işin sürecini de arttırır, kalitesini de düşürür. Yani senin dediğin şey altı ay sürmeyecek dediğin senaryo en iyi ihtimalle her şeyin bize kaldığı ve bizim sürekli toplantılarla aktarım yaptığımız doğru şekilde de e, sebepleriyle sunduğumuz senaryo. Ama bu çok güzel olmuş da e, şu X, X Bey'in de şöyle bir yorumu oldu. Onun da markasına da şöyle bir şey yapmak lazım. Onu da şuradan gösterelim falan. Ya iş iki yılda olur, beş yılda olur. Çıkmayabilir yani. Onun için sadece işi yapan değil, işi yapana verdiğiniz alan da çok önemli. O yüzden hani yani burada tek tek konu e, para değil, doğru uyum içinde çalışmak gerekiyor ve ne yaptığınızı ya da niye yapmak istediğinizi bilmeniz gerekiyor. E, biz şahsen Osman çok seviyor sporu. Zaten kendisinin geçmişinde de çok güzel başarılar var sporla alakalı mesleğinde. Ben de sporu seviyorum. İkimiz oturduk. Bu Design Cocktails de buna vesile oldu. Teşekkür edelim Design Cocktails'e de. Ve tekrar bize, bizim bu fikrimize. Onun için e, ben mutluyum yani. Güzel bir iş çıkardık. Umarım siz de beğenmişsinizdir. E, beğendiyseniz hem burada beğenip hem de orada beğenip bir, bir be- beğeni dalgası <laughs> oluşturabilirsiniz.
Yorum, yani ben yorumların hepsini okudum bu arada. Hiç yani gö- gördüklerimin geldi. Hepsini tek tek okudum. Gece uyanıp falan okudum. Bildirim geldi, telefonun bildirim geldi, yine okudum yani. O yüzden e, buraya da yorum gelirse çok mutlu olurum. Olumlu olumsuz fark etmez bu. E, bu neticede bir görsel zevktir yani. Beğenmemiş de olabilirsin. Beğenmediğini belirtirsin saygı çerçevesinde. Bir, bir tane sadece böyle bir şey yaşadık. Hani tek takipçi. <laughs>
Ona sen çok takıldın ama. Haklısın ama hocam başarının, bak senin benim düşmanım yok. Başarının düş- düşmanı var. Fatih Terim'in sözüdür. Çok severim.
Yok, şey rahatsız etti beni orada. Ben de tabii engelledim geçtim ama bir takipçili
Dakika on saat böyle şey yaptıktan sonra <laughs>
lafımı sokup engelledim. Ne yapayım, yeter dedim. <laughs>
belki izliyordur lan bizi, buradan biridir lan, belli olmaz ha.
O zaman aşağıda yorum yapar, ifşa alınır. <laughs>
Evet, bir kişi bize bir e, yani yorum yaptı. Biz her yorumu açız. Yani biz zaten şey değiliz. Biz zaten artık biliyorsunuz hani bu işi ne kadar sohbetli ve farklı fikirlerin beslemesi gerektiğini düşünen, tek bir doğruya inanmayan insanlarız. Ee, ki hani Twitter'da bize çok güzel yorumlar geldi ama böyle hani şu şöyle olsa daha iyi olurdu diyen yorumlar da geldi. Onların hepsini okuduk, cevap verdik. Bir kişi e, ben sonradan gördüm, Osman bana yolladığında gördüm. Tek takipçili bir arkadaş, yani sıfır takip ediliyor, ediliyor ve bir kişi takip ediyor. O da Galatasaray. Bize bir yorumlar yazmış, böyle bir şeyler bir şeyler. Osman da yani düzgünce cevabını verdi. Kendi fikrini belirtti. Sonra arkadaş devam etti biraz uzatmaya falan. Ben de os- görüyorum Osman diyorum, Osman boş ver ya, hiç gerek yok şimdi tek takipçili adamı ünlü etmeyelim falan diyor. Yani tamam, dedikleri kendince doğrudur, kalsın kenarda. Eyvallah diyelim. Osman da engeli çaktı. Onun için yorumunuzu beğenmezsek engeli çakıyoruz falan. <laughs>
Böyle, böyle de açık görüşlü ve her görüşe saygılı bir ekip. <laughs>
Evet, siz yorum yapın, biz beğenirsek paylaşacağız falan. <laughs> yirmi beş dakika geçmemen, geçmeyen videolar yapacağız.
Yani mesela şu anda hafta, hafta içinde not aldığımız bir sürü şey var. Ee, konuşacak ama evet yani süreyi çok aşıyoruz biz.
Var.
Fark etmeden çok aşıyoruz. Ya aslında bölünerek izlenebilir yani. Bilmiyorum ben ben de demek ki izlemiyorum. Bilmiyorum. YouTube mu öyle çıkarmıyor?
Bana çok yorum geldi hem sosyal hayattan hem dışarıdan, Instagram'dan falan. Abi çok iyi de çok uzun ya falan diye. Ben dedim yani emin ol onun bir o kadarı daha var yani biz <laughs> o kadar kese kesebildik. Çünkü biz unutuyoruz hocam sohbet ede ede. Ama artık unutmayacağız. Gerekirse böyle videoları böleceğiz. Mesela bir sonraki videomuzda bu Akbank'ın reklamını konuşalım. yirmi dokuz Ekim reklamını konuşalım. Ee, senin geçen salladığın neydi? Ethereum muydu? Yok, e, N F T. Bugün Süper Lig'i konuştuk. Yaptığımız işi konuştuk. Sizlere böyle çat diye getirdik. Ee, bu arada şey yapalım mı hocam? Eğer varsa bir fikriniz, şuna da bir el atalım mı, şuna da bir bakalım mı, şunu nasıl yapabiliriz dediğiniz kendi tecrübelerinizden ya da ilgi alanlarınızdan böyle markalar varsa ya da işler, yazın aşağıda. Biz de Osman'la bakalım. Belki sizden gelen bir şeyi de biz kendi yorumumuzla yap-, yapıp size tekrar sunmuş oluruz. Böyle bir interaktif bir şey de yapabiliriz. Ee, like atarsanız seviniriz. Hem de yorumlarınız, fikirlerinizi de belirtin lütfen. İyi olmuş, kötü olmuş, efsane olmuş, çok da iyi olmuş gibi yorumlarınızı aşağı yazın. Ee, varsa da şunu şöyle yapalım, bunu böyle yapalım fikirlerinizi, yorumlarınızı da yazın. Bize de öneri yapabilirsiniz. Bir de şuna bakalım diyebilirsiniz. Biz de size uygun olduğu takvimde çalışıp tekrar size sunarız. Belki de bunu hocam ayda bir, iki ayda bir müsaitliğe göre böyle bir oyunlaştırıp, evet sizden gelen markalar ya da sizden gelen, e, fikirler bizim seçtiğimiz ve ortaya çıkan gibi bir süreç geçirebiliriz. E, hafta içi de yeni videolar gel- gelebilir. İşte yani biz ç-, çekeceğiz fikirlerimizi. E, bir de hocam Şeyi de söyleyeyim de şimdi insanlar yanlış anlamasın. Geçtiğimiz bölümde benim hani sürekli like geliyor, like geliyor dediğim iş buydu. Hani <laughs> çıktı ya, ben sana off the record atıyordum hocam like geldi falan diye. Çok tatlı olmuş o videoda. Ee, toparlayalım. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Aşağıda e, Süper Lig brandinginin e, linki aşağıda duruyor. Sizi bekliyor. E, yorumlarınızı bekliyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Osman Hocam yirmi sekiz ila- ilaçla geldi. Ayakta zor duruyor. Teşekkür ederiz. Sizden de bir geçmiş olsun like alalım Osman Hoca'ya. Buradan da onu istirahate uğurlayacağız. E, teşekkür ederiz.
Şuraya hemen uzanacağım şimdi kamera kapanınca. <laughs>
Biz de Süper Lig'e like'ımızı atıp kanala abone olup yorum atıp gidelim takılalım. Kendinize iyi bakın. Hocam sen de iyi bak. Hafta içi yoğun geçecek. Mücadeleye devam. Siz de kendinize iyi bakın.
Maalesef. Bizi bizi bu bizi bu yoğun hayattan kurtarın bol like'la.
Aynen. Ee, Instagram'dan bizi takip edin. Ee, Made with Crea. Hocam onu söylüyorum izninle. Ben de Mert Yağcı alttan tire D yazarız belki bir yere. Aşağıda falan. Ki zaten ben artık evet paylaşıyorum hocam Instagram'ı da. Aşağıda görebilirsiniz. Ee, diyelim ve teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Teşekkürler. İyi günler.